Üç dört gündür suyumuz yok vallahi.
Hepimiz mağduruz bu çocuklar. Geri gelin bu çocuklar aç da yattılar, bize harçlık bile veremiyorlardı.
Peki herhangi bir yetkili sizi arayıp burada sormadı mı? Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye?
Yok abi şey biz
Peki bu virüsten dolayı da mağdur oldunuz.
çok çok mağdur olduk.
Ee, kaç gündür burada mağdursunuz virüsten dolayı?
Abi hemen hemen e, zaten portakal biteli yirmi gün biz burada rahat mağdur, mağduruz yani.
Ha, şu anda hem para alamadınız hem de
Para zaten geldiğimizden beri bir kuruş para alamıyoruz. Oraya gidiyoruz yanına, bizi buraya getirenlerin yanına gidiyoruz para mesela harçlık ver diye vermiyorlar.
vermiyorlar.
Yani vermiyorlar. Çok mağdur kaldık. Geri geldik. Biz akşam çocuklar aç da bile yattılar yani.
Şimdi buradan Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri sizi izliyor. Tamam.
Evet, tamam.
Ee, ne diyeceksiniz buradan?
Ben onlarda sadece bizim burada şu an yol paramız yok. Ee, bize yardımcı olsunlar. Bizi hemen burada kurtul kurtulsunlar. Başka bir şey, hiçbir şey istemiyoruz yani.
Yani hemen bir an önce Türkiye'ye dönmek istiyorsunuz.
Evet, hemen yani elinizde gelin de bu, bu gece de bizi götürsünler yani. Bizi burada kurtulsunlar. Biz çok mağduruz şu an burada. Ha, bu çoluk çocuklar hepsi perişan olmuş.
Yani beş aydır buradayız. Bizi çalışmadılar. İki ay tek çalıştık. Sonra hiçbir şey yoktu.
Ve virüs de çıkınca daha çok mağdur oldunuz.
Heh, daha çok mağrurdu. Çocuklar küçüktü. Artık iş yoktu. Altı, sekiz kişiyiz.
sekiz kişi. Sen
Hiç bize suç vermediler. Ceyran vermediler.
Elektrik vermiyorlar.
kaç aydır buradasınız?
Beş aydır.
beş aydır burada bir aile mi kalıyor?
Beş ay.
sekiz kişilik bir aile.
Beş kişilik aile kalıyor. Beş. Biz burada, biz bizim aile sekiz kişiliktir.
Ha, sekiz kişilik bir aile bir odada kalıyorsunuz.
Evet. Bu oda tek sekiz kalıyor.
Peki e, buzdolabı, ondan sonra çamaşır mı?
Yok yok yok, hiçbir şey yok. Çamaşır tek var.
Bir televizyon.
Bir televizyon.
Elektrik şeyi
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey kaldırmıyor. Bizim elektriğimiz yok.
Yok.
Suyumuz bir gün geliyor, bir, bir
Peki Türkiye e, gitmeye çalışıyorsunuz. Ne yaptınız?
Evet.
Türkiye'ye çalışıyoruz. Paramız da yok, gidelim yok, parası da yok. Bize para da vermediler.
Vermiyorlar.
Yani bu çalıştıran kişiler mesela parasını ödemiyor.
Heh, heh, evet.
Yaş on altı.
on altı sene çalışmaya geldin.
He, evet.
İsim?
İsim Kasım.
Kasım.
Soyadım Taş.
Ee, ilk defa mı geldin Kıbrıs'a?
He he. Öyle.
Peki e, sana geldi ne söylediler oradayken?
Vallahi dedi villaya gidiyoruz. <laughs> Dedi işte iş yeriniz güzel, evler güzel. Dedi sıcak su, soğuk su var.
Banyo işte falan filan dediler ama geldik işte böyle.
Gibi.
He.
Ee, bu virüsten sonra da burada mahsur, mahsur kaldınız.
Evet.
Kaç gündür buradasınız?
Valla kaç gün buradayız? Beş ay buradayız.
Beş ay.
He.
Burada buzdolabı var mı? Nasıl geçiyorsunuz peki?
Valla buzdolabı yok, sıcak su içiyoruz.
Sıcak su içiyorsunuz.
Evet, buzdolabı nerede?
Peki herhangi bir yetkili gelmedi mi?
Biz bu nüfusta sekiz kişi kalıyoruz. sekiz kişi soframız, öğlen soframız budur. Sayın yetkiler, lütfen yardımcı olun.
Leş. Bunları yazdım. Banyo bu. Biz banyo yaparken milleti dışarı çıkartıyor, öyle banyo yapıyoruz.
Tek bir yerden banyo yapıyorsunuz.
Aynen. Hani her ev, her bir ailede böyledir. Banyo yaptığımız zaman dışarı çıkıyor çocuklar.
Yani Sağlık Bakanlığı ya da Çalışma Bakanlığı yetkili gelip burayı kontrol etmedi mi?
Hayır, her hiç kimse gelmedi abi, hiç kimse.
Şu anda buradan e, gitmek isteseniz gidebilecek misiniz?
Gidemeyiz ki, para yok ki gidelim. Yani burada şu anda on ailenin cebinde vallahi belki çay parası da yok. Yani bu kadar milleti beş ay olarak biz çalışmaya getirdi. Ondan sonra biz burada iki ay çalıştık. altmış gün.
Peki herhangi bir resmi makam yetkili gelip de burada size halinizi sormadı mı?
Hayır. Hayır, kesinlikle. Bizim suyumuz bitiyor. Biz arıyoruz, telefonu kaldırmıyor. Telefonu kaldırmıyor. Bir haftadan beri biz susuzuz. Ev sahibi de burada. Kendi de kendi aynı memleketidir. Diyor yok, öyle bir şey yok. Yani bizim banyomuz var burada. Ha burada banyo yapıyoruz.
Ya işte bizi buraya getirdiler.
Ne var getirdiler sizi?
İşte portakal kesim e, için geldik.
Hı hı.
Onun için bazı bahçeler kötüydü. Bazen de şey yapmıyorduk. İş yoktu. Burada iki ay tek çalıştık. Beş ay gel gelmişiz. İşte burada mahsur kaldık. Bizim e, bize diyorlar bak az, e, eskiden dedi ki e, yol parası bize ait. Geliş gidiş. Ondan sonra onlar onu da in, e, inkar ettiler. Parayı da vermediler. İşte e, biz dört kişiyiz. Çalıştığımız para, beş aydır çalıştığımız para on iki milyardır. Normalde bak işte bu kadar kalmış. Biz yetki
Şimdi Türkiye'ye dönmek istiyorsunuz ama nasıl, niye dönemiyorsunuz?
dönemiyoruz yani. İşte bu virüsten dolayı kapılar kapanmış diyor, diyorlardı. Para da yok, döne, dönemiyoruz.
Yemek abi.
Vallahi bana ev yaptık dedi, aha bir tanesi. Hakan var, Hakan. Ha ev yaptık dedi, güzel dedi. O geldik, ne banyo var, ne ev var, ne su var.
yirmi kağıtlık su yatıyorlar, iki yüz kağıtlık su yattık diyor. İki, iki, yirmi ton su biter mi bir günde?
E burada elli, elli kişilik aile var.
He.
Buradan yetkililere ne diyeceksin, Türkiye'deki yetkililere?
Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız, biz burada esir kaldık. Bize bakmadılar, bizi çalışmaya getirdiler. Gidemiyor. Ha, işleri bitireli on on beş gün oldu, yatıyor.
Hakkımızı vermedi.
Hakkımızı da doğru dürüst vermediler. Getirip götürmek kendileri aitti. Onu da vermiyor.
Suyu, bu suyu içiyoruz.
Bu suyu
Camide getiriyoruz.
He, camiden getiriyor bunlar işte.
Camide getiriyoruz, bu suyu içiyoruz.
Çeşme yok.
Suyu ge- getirmiyoruz.
Bu sıcaklarda bu suyu mu içiyorsunuz?
Ceyran, ceyranımız yok.
Aynen, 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 aynen.
Ha bu suyu içiyoruz. Ha bu bu da bu suyu da camiye getiriyoruz.
Camide.
Camdan getiriyor.
Evet. Burada su yok, ceylan yok. Biz burada perişan olduk. Çoluk çocuk var. Her şey, bir, hiçbir şey yok. Hiçbir şey kalmadı, biz yeriz.
Vallahi sabah kahvaltıdan geliyorum.
Burada açız. Bizi kurtarın, bizi kurtarın. Türkiye bizi kurtarın.
Var burada.
Erdoğan baba bizi Türkiye'ye getirin.
Helal verin, verin.
on dört aile var burada, sadece bir dolapla idare ediyor.
on dört aile. Toplam sayı olarak seksen kişi bir buzdolabı.
seksen kişi. Bir buzdolabı.
Peki burada fare yok mu geceleri?
Fare var abi. Fare var. Fare delikleri göstereyim abi istersen.
Çok. Peki farelerle nasıl yatıyorsunuz?
Abi dışarıda yatıyoruz. Mecburen dışarıda yatıyoruz. Eve gecelere giremiyoruz.
Şöyle diyorum, hani bu kadar milleti buraya getirdi, yüz kişi getirdi. Daha önce gidenler oldu dört ev. Sonuçta buraya getirdi. Çoluk çocuk perişan oldu. Böceği var, her şekilde yaratığı var. Millet hasta oluyor, hastaneye götürmüyorlar. E bu da dört beş günde millet perişan olmuş. Yani ne istesem var burada. Biz sadece memleketimize gitmek istiyoruz. Gemi parası vermiyorlar. Yani getirdiği gibi insanları çok mağdur ettiler.
Milletin hak parasını vermedi.
Ee, yani yazık yani, biz bunu istiyoruz. Bizi sadece buraya nasıl getirdiyse milletin hakkını da versin. Yol hakkı neyse onu da versin. Geri göndersin.
Bizi buraya mesela bize dedi ki sizi götürüp getireceğiz. beş aydır buradayız. Burada beş ay içinde altmış gün e, çalıştık, çalışmadık düzgün. Virüsten dolayı falan. E, şu an e, sezon bitti. Bizi böyle burada mağdur bıraktılar.
Bir aylık, bir yaşında.
Bu bir yaşındasın ve burada
Bir aylık mama arıyoruz. İnan ki mama paramız yok. Öyle ufak tefek şeylerle biz bunu...
buradan yetkililere ne diyeceksin?
Valla ne diyeyim? Biz burada altı tane çocuklarla zor geçiniyoruz. Bize biraz yardım etsinler. Ne diyeyim öylesin.
Söyle Türkiye'deki dedelerime.
Ha sen hadi.
Türkiye'deki dedelerime selamlarımı yolluyorum.
Bak kapımıza bak. Vallahi abi gece korkuyoruz, yatıyoruz böyle. Kapı budur.
Ne iş yaptı ne ayakkabı yok, elbise yok.
Burada Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Bu Türk halkının burada mağdur kalmasının gidermesi için elinde geleni yapsın. Ben burada C H P Genel Başkanı şey Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Ben İYİ Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener'e sesleniyorum. Ben M H P Genel Başkanı şey Devlet Bahçeli'ye sesleniyorum. Türk halkın burada mağdur kalmasına göz yumsunlar.
Çalışma iznim olmadığı için e, eşimin tedavisini düzgünce yapamadığım için şu anda ben burada rezillik çekiyorum. Geceleri ben yatmıyorum. Eşimin sancıları içinde.
Devlet hastanesinden günlük yüz seksen lira para istedi, tedavi kabul etmedi.
Aynen. Aynen bizzat e, eşimin doktoru kendi bir geceleyin masrafını ödedi. O da rica ettim param olmadığı için.
Ethem Hoca.
Ethem Hoca diye bir hocamız var. E, o kendisi bir günlük bir gecenin masrafını karşıladı. Yani aynı zamanda hamile. Şu anda burada doğum yapsa.
Şeker hastalığı var benden hocam. Bir de tedavi görmek gerekir. Sağlık karne ve işi kartım olmadığı için beni bir gecelik gözlem altında tuttu. Gece e, hakkı dedi iki yüz milyon da o da benim buradaki bir vatandaş doktor karşılaştı bu parayı.